Sayın Cumhurbaşkanı büyük bir müjde olarak yaş çay taban fiyatlarını açıkladı. Müjde dedikleri artış %73. Peki tarım sektörünün girdilerinde yaşananlar ne kadar? Artış %300. Sayın Erdoğan'ın bu açıklamasından hemen sonra Çaykur çaya %44 zam yaptı. Kusura bakmasınlar ama bu kafayla enflasyonu değil, çiftçiyi, üreticiyi sıfırlar iktidar. Hayat pahalılığına değil, tüketicinin alım gücüne darbe vuruluyor sadece. Nitekim Anadolu hızla boşalıyor. Ekin ekmemiz gereken topraklara beton dökülüyor. Üretici alın terinin karşılığını alamıyor, tüketici böylece ucuz ve sağlıklı gıda bulamıyor. Çözüm üreticiyi güçlendirmek, ona sahip çıkmaktır. Yandaş şirketlere, yazlık, kışlık saraylara değil, çiftçiye kaynak aktarmaktır esas olan. Tarım politikalarını sil baştan yeniden yapmaya ihtiyacımız var. Çünkü bu politikalarla belki günü kurtarabilirsiniz ama Türkiye'nin geleceğini kesinlikle kaybedersiniz. Aslında gözüken o ki bir küresel gıda krizine dayanmış durumda bütün dünya. Bu yüzden artık gıda, tarım ve hayvancılığı öncelikli alan ilan edip derhal bir milli tarım ve gıda stratejisi belirlenmelidir. Üreticiler, birlikler, kooperatifler, ticaret borsaları aktif bir şekilde bu sürece dahil edilmeli ve seferberlik ruhuyla yeni bir çalışma dönemi başlatılmalıdır. Üretici borçlarında yapılandırmaya gidilmeli, kaynak kullanımı adı altında alınan haksız faizler silinmelidir. Ana para borçları uzun vadeye yayılmalı ve verilen destekler ciddi oranda artırılmalıdır. Aksi takdirde Türkiye, Allah korusun, yarın ekmeğe muhtaç hale gelebilir.